Öncelikle herkese merhaba. Tanıtım filmi bir firma için neden önemlidir? Biliyorsunuz ki günümüzde artık tanıtım filmi bir lüks veya bir ihtiyaç olarak karşılanabilmektedir firmalar tarafından. Baktığımız zaman artık iki bin yirmi iki yılında bütün firmaların bir web sitesi olduğunu düşünürsek, bütün firmaların sosyal medya yönetimi olduğunu düşünürsek artık bu platformları dolduracak belli başlı içerikler gerekmektedir. Bu içerikler de ne kadar profesyonel olursa firmanın vitrinini o kadar gösterişli gösterecektir. Ve rakiplerine bu noktada şimdi iki firmayı kıyasladığınız zaman sosyal medyalarını tabii ki alışveriş yapacağınız zaman ya da bir tercih meselesi varsa ortada giderseniz daha kaliteli görselleri olan firmayı tercih edersiniz. İkinci aşamada artık o firmayı tercih ettiniz ve kalitesini fiziksel olarak görmeye geldiğinde işler değişebilir tabii ki ama önceliğiniz dijital mecralarda o filmin görsellerini, videolarını, işte yaptıkları dijital çalışmalara göre bir tercih yapacaksınız ve bu tercihlerden sonra yüz yüze deneyimleriniz başlayacaktır. Peki bu tanıtım filmlerini firmalar nerelerde kullanır? Şu anda hizmet verdiğimiz firmaların birçoğu web sitelerinde kullanmaktadır. Neden kullanmaktadır? Çünkü kurumsal bir iş yapıyorsa, profesyonel bir iş yapıyorsa bunu müşterilerine veya iş yaptığı firmalara göstermek ister. İşte benim mekanım böyle temiz, böyle kaliteli ve kalifiye bir personelle çalışıyorum, ürünlerim bunlar gibi noktaları müşterisine veya izleyenine vermek isteyecektir. Onun dışında web sitesinin haricinde YouTube kanalında verebilir, sosyal medya kanallarında verebilir. Fuarlarda boy gösteriyorsa bu firma mutlaka orada bir televizyon vasıtasıyla kendi tanıtım filmini yansıtacaktır. Toplantılarda izletmek için tanıtım filmi çektiren firmalar da var. Bunun gibi noktalarda tanıtım filmi çektirdikten sonra bu tanıtım filmlerinizi gösterebilirsiniz. Küçük ve orta ölçekli firmalardan en çok duyduğumuz şey şudur. Eğer ki firmanın işleri iyiyse bizim zaten işlerimiz iyi, e, reklama ihtiyacımız yok, yeteri kadar müşterimiz var, ihtiyacımız yok gibi söylemlerle karşılaşıyoruz en çok. Buna karşılık şunu söyleyebilirim. E, çok büyük müşteri kitlelerine, müşteri potansiyeline sahip firmalar var, markalar var. Bunlar da reklam çektirmektedirler ve hatta yıllık gelirlerinin büyük bir bölümünü reklama ayırmak durumunda kalırlar. Çünkü belli bir noktaya gelmiş olsanız bile pazarınız hareketli olduğu için rakiplerinizin bir adım önüne geçme fırsatını bu reklamlarla yakalayabilirsiniz. Her zaman dinç kalmalısınız, her zaman ayakta kalmalısınız. Reklamlar sizi müşterilerinize tanıtan en iyi dijital yollardır artık günümüzde ve olmazsa olmazdır. Nasıl ki artık Google'da firmanızı gösterirken profesyonel fotoğraflara ihtiyacınız varsa tanıtım filmine de ihtiyacınız var ki tanıtım filmi şöyle bir şey. Geçmişte işte üç yüz altmış derece sanal turlar varken Çok fazla talep görüyordu bu sanal turlar. Ama artık günümüzde biraz daha işin içine teknik girdiği için, biraz daha kurgu, daha sinematik çekim açıları girdiği için e, tanıtım filmleri müşteriyi biraz daha fazla etkileyebilir. Yani siz müşteriye ben bunu yapıyorum, bunu daha iyi yapıyorum dediğiniz noktada tanıtım filminin içerisinde o şey daha fazla gösterilecektir ya da daha özenli veya daha vurgulu gösterilecektir. Kocaman bir fabrika düşünün. Sanal turla dakikalarca, belki yarım saatte, kırk beş dakikada, bir saatte gezebileceğiniz bir fabrikayı veya bir tesisi tanıtım filminde üç dakikada, dört dakikada çok daha dinamik, çok daha sinematik bir şekilde müşterilerinize, izleyicinize izletebilirsiniz. Yurt dışı müşterilerinize bir toplantı sırasında ya da bir sunumla kendinizi tanıtmaktan ziyade yabancı dil bir seslendirme ile çok daha rahat ve zamandan tasarruf ederek böyle bir sunum yoluna da başvurabilirsiniz. Unutmayın ki günümüzde tanıtım filmleri hem pratiktir, sizi zamandan kesinlikle tasarruf ettirir ve aynı zamanda bütçe dostudur. Şundan dolayı yıllarca kullanabilirsiniz. Bugün çektirdiğiniz güncel bir tanıtım filmi, kaliteli bir tanıtım filmini yıllarca kullanabileceksiniz ve sizin için de bir artı olacak. Bu yüzden yıllarca reklam ücreti ödemenize gerek kalmayacak. üç yıl, dört yıl, beş yıl bu tanıtım filmini kullanabilirsiniz. Dijital olarak bunu çoğaltabilirsiniz ki artık C D'lere dahi gerek kalmadı. Sosyal medya aracılığıyla veya WeTransfer'den müşterilerinize gönderebilirsiniz.